Herkese merhaba, FoodFellas'a hoş geldiniz. Ben Yıldız. FoodFellas Mutfak'tan ikinci bölümünde Meksika usulü tavuk tarifi veriyoruz. Meksika usulü tavuk benim dört beş sene önce gittiğim bir kafede denediğim bir yemekti. Ee, Meksika usulü denmesine rağmen ne çok acı bir tadı var ne de Meksika yemeklerine özgü lezzetler içeriyor aslında. Hatta sipariş ilk geldiğinde bayağı şaşırmıştım bu anlamda. Ben daha acı bir yemek bekliyordum. Fakat çok çok beğendim yemeği ve neredeyse her gün gidip aynı yemeği sürekli sipariş edip sürekli yemeye başladım. O yüzden bağımlılık yaratan bir yemek diyebilirim bu anlamda. Yapması da sadece on beş dakika süren bir yemek aslında. Çok çok kolay. Ee, şimdi malzemelere geçebiliriz. Ee, üç yüz elli gram tavuk göğsü, ince ince doğradım ben onları. üç adet orta boy kırmızı biber, iki tane yeşil biber, onlar da ince ince doğranmış. on tane biberiye turşusu, aynı zamanda iki yemek kaşığı kadar biberiye turşusunun suyundan koydum. Bir paket krema, tuz, karabiber ve bir yemek kaşığı veya iki yemek kaşığı soya sosu, onu anlatacağım birazdan. Bu yemeği tek tavada yapacağız, o yüzden o anlamda da bayağı güzel bir yemek. üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ısıttığım tavaya koyuyorum. Önce biberleri kavuracağım. Kırmızı biberi ekliyorum. Bunun pişme süresi daha fazla olduğu için bunu biraz kavuracağım. Daha sonra, e, yeşil biberi ekleyeceğim. Kırmızı biberler bir dakika kadar kavruldu. Şimdi yeşilleri ekleyeceğim. Yaklaşık bir iki dakika daha kavuracağım bu şekilde. E, biberleri kavurdum, tabağa aldım. Şimdi, e, tavuğu kavuracağım. Biraz tuz, karabiber ekliyorum. Siz bu tuz, e, tuz oranını, e, soya sosun tuzluluğuna göre ayarlayabilirsiniz. Bu arada piyasada tuz azaltılmış soya sosları da var, aklınızda bulunsun. Ben tekrar yağ eklemeyeceğim ama eğer siz ihtiyaç duyarsanız birazcık daha yağ ekleyebilirsiniz. Şimdi tavukları kavuracağım. Ben tavukları da üç dört dakika kavurdum. Onları da tabağa aldım. Şimdi kremayı, biberiye turşusunu, soya sosunu ekleyip onun kremanın biraz koyulaşmasını bekleyeceğim ben. Eğer tavuk tavanın içindeyken kremayı döküp hani bir sos kıvamına almak isterseniz, o kıvama getirmek isterseniz tavuk göğsü kurumaya çok meyilli olduğu için krema sos kıvamına gelene kadar tavuk eti bayağı kuruyacaktır. O yüzden ben tavuk yaparken, özellikle kremalı tavuk yaparken onları başka bir tabağa alıyorum. O sırada kremanın o çiğ tadının gitmesini ve koyulaşmasını bekliyorum. Bugün de öyle yapacağım. Biberiye turşularını ve suyunu da ekliyorum. Bir yemek kaşığı soya sosu ekleyeceğim. Benim soya sosum koyu soya sos. Eğer sizin normalse iki yemek kaşığı ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda benimki çok tuzlu değil. Birazcık da tuz ekleyeceğim o yüzden. Tuz, karabiber ekleyeceğim.
Yaklaşık iki dakika kadar bu böyle biraz koyulaşacak. Koyulaştıktan sonra diğer malzemeleri içine ekleyip karıştıracağım iyice ve yemeğimiz hazır olacak zaten daha sonra. Krema şu an koyulaştı. Diğer malzemeleri de ekleyeceğim. Biraz karıştırıp bunların da ısınmasını bekleyip daha sonra servis edeceğim. Meksika usulü tavuk pişti. Yapması da yalnızca on beş dakika falan sürdü ilk başta dediğim gibi. Ben şimdi tekrar tadına bakacağım ama biraz önce bayağı yedim aslında bundan. Dayanamıyorum çünkü bunu görünce. Tekrar bakayım ama. Muhteşem. Gerçekten her gün olsa her gün yiyeceğim bir yemek diyebilirim. Acılığı çok az. Yalnız e, acı sevmiyorsanız eğer hani biberiye turşusundan hiç koymamak yerine suyundan koymayın. E, zaten biberiye o kadar fazla acı vermiyor. Ama mutlaka koymanız gerekiyor bence, yani bu yemek için olmazsa olmazlardan diyebilirim. E, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer bu yemeği denerseniz yorumları bizle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı, eğer kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkürler, görüşmek üzere.